Canlı yayında söylüyorum. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde değil ki on yedi kilometre içeride Bigalı köyünde düşman yukarı çıkmayı başarırsa ben onları püskürteyim diye arkada bekliyor.
Nerede?
Neden? Çanakkale Deniz Zaferi adı üstünde yahu. Deniz Zaferi. Mustafa Kemal Karacı piyade. Ne işi var bir piyadenin deniz savaşında? Çanakkale Deniz Savaşı'nın kahramanı İngiliz ve Fransız donanmalarını perişan etmiş, batırmış, yaralamış, mahvetmiş, geri dönerlerken de bir tepeden atının üzerinde gittiler, geçemediler, geçemeyecekler diyen büyük kahraman kimdir? Cevat Paşa. Cevat Paşa nereli abi? Malatya Arapgirli. Bir Kürt. Cevat Paşa nereli abi? Malatya Arapgirli. Bir Kürt.
Düşman donanmasının manevralarını gözlemledi. Mayınların Erenköy koyuna döşenmesine karar veren de Cevat Paşa'dan başkası değildi. Bu karar, müttefik donanmasının Çanakkale Boğazı'nı geçmesine engel oldu.
Zarokek benavım, navê min hinda bûye, nahêlin bêm bîra xwe jiyan li min teriye. Ez zarokek benavım, navê min hinda bûye, nahêlin bêm bîra xwe jiyan li min teriye.